Hiç sağlıklı olduğunu düşündüğünüz balık bazlı bir akşam yemeğinin tadını çıkardınız mı? Sadece beyninizi yavaş yavaş zehirlediğinizi keşfetmek için mi? Burada söz konusu olan gıda alarmcılığı veya abartılı uyarılar değil. Lancet'te yayınlanan çığır açıcı bir araştırma, şok edici bir gerçeği ortaya koyuyor. altmış yaşından sonra haftada sadece iki kez belirli balıkları yemek kanser riskinizi artırabilir. Felç riskini yüzde yetmiş, hafıza kaybını ise yüzde seksen oranında azaltıyor. Ancak milyonlarca yaşlı insan bu tehlikeli çeşitleri tüketmeye devam ediyor. Her hafta vücutlarında biriken sessiz hasarın farkında değiller. Ama bugün bana umut veren bir şey var. Aynı araştırma doğru balığı seçmenin riski azaltabileceğini gösteriyor, Alzheimer'ı yüzde kırk oranında azaltıyor, kalbi koruyor ve yaşlanmanın belirtilerini içeriden tersine çeviriyor. Peki sorum şu, her lokmada beyin sağlığınızı yanlışlıkla sabote mi ediyorsunuz? Yoksa vücudunuza seksenli yaşlarınızda ve sonrasında çevik, istikrarlı ve bağımsız kalması için ihtiyaç duyduğu besinleri mi veriyorsunuz? Bugün tüm gerçeği ortaya çıkaracağım. altmış yaşından sonra sağlığınızı gizlice yıkacak dört balık. Ardından beyniniz, kalbiniz ve eklemleriniz için ilaç görevi gören dört balık geliyor. Paylaştığım tüm ifadeler hakemli araştırmalarla desteklenmektedir. Çiftler, tüm kaynakları aşağıdaki bağlantılarda bulabilirsiniz. Detaylara girmeden önce yorum bırakın ve bana söyleyin, en sık hangi balığı yiyorsunuz ve neden? Ben şahsen tüm yanıtları okudum ve bu toplulukla bağlantı kurmayı seviyorum. Bizi ilk kez ziyaret ediyorsanız, beslenme bilimi tabanlı stratejileri sizinle paylaşacağım. Yaşlandıkça daha güçlü ve sağlıklı yaşamanıza yardımcı olacak. Gelecek olanları kaçırmamak için abone olun çünkü yaklaşan bir videoda size şunları anlatacağım. Kilo kaybını hızlandıran üç sağlıklı kahvaltılık yiyeceği ortaya çıkarmak, yaşlılarda kas kütlesi. Şimdi hemen uzak durmanız gereken balıklara geçelim. Birinci bölüm, yaşlılar için en tehlikeli dört balık, tehlike numarası dört, antibiyotiklerin kabusu olan ithal yayın balığı. Uygun fiyatlı yayın balığı filetoları zararsız görünebilir, ancak ithal edilirlerse antibiyotik, yasaklı kimyasallar ve ağır metallerden oluşan bir kokteyl tüketiyor olabilirsiniz. İşte perde arkasında yaşananlar. Yurt dışında birçok yayın balığı çiftliği binlerce balığı kirli göletlere dolduruyor. Hastalıklar hızla yayıldığı için çiftçiler bu balıklara antibiyotik pompalıyor. Bu antibiyotikler kaybolmuyor, ette birikiyor. Bağışıklık sistemleri zaten daha zayıf olan yaşlılar için bu durum tehlikeli bir döngü yaratıyor.
Antibiyotik kalıntıları antibiyotik direncine katkıda bulunabilir, bu da gerçek ilaçların gerçekten ihtiyaç duyulduğunda etkinliğini azaltır. Ama bu sadece başlangıç. Bağımsız testler, ithal edilen yayın balıklarının genellikle kalıntı içerdiğini ortaya koyuyor, yasaklanmış kanserojenler ve endüstriyel kirleticiler. Bu toksinler zamanla vücutta birikir ve böbrekler ve karaciğer yaşlandıkça bunları etkili bir şekilde ortadan kaldırmakta zorluk çekerler. Bir diğer gizli sorun ise iltihaplanmadır. Çiftliklerde yetiştirilen bu balıklar, mısır ve soya bazlı doğal olmayan diyetlerle besleniyor ve bu da omega altı ile omega üç oranının on bir bire kadar çıkmasına neden oluyor. Zaten artrit veya kalp hastalığıyla mücadele eden yaşlı yetişkinler için bu iltihaplı profil ateşe benzin dökmek gibidir. Çözüm? Eğer yayın balığını seviyorsanız yalnızca sıkı güvenlik standartlarını karşılayan, yerel olarak yetiştirilen çeşitleri seçin. Ama dürüst olmak gerekirse çok daha iyi seçenekler var. Tehlike numarası üç, hafıza hırsızı ton balığı. Ton balığı onlarca yıldır yağsız, sağlıklı bir protein olarak pazarlanıyor. Ancak altmış yaş üstü kişiler için bu popüler balık bir tehdit barındırıyor. Beyni ve sinir sistemini tahrip edebilen sessiz ve görünmez, suçlu cıvadır. Beyaz orkinos ve iri gözlü orkinos gibi büyük orkinos türleri besin zincirinin en tepesinde uzun süre yaşarlar ve yıl boyunca cıva emerler. Bu cıva sistemden geçmiyor ancak dokularda, özellikle beyinde birikiyor. İşte altmış yaşından sonra onu özellikle tehlikeli kılan şey, yaş ilerledikçe vücudun detoks süreci yavaşlar. Genç yaştaki kişilerde pek etkili olmayan cıva saç dökülmesine neden olabilir. Yaşlılarda hafıza, kafa karışıklığı, titreme ve ruh hali değişimleri. Bu semptomlar genellikle normal yaşlanma olarak görmezden gelinir. Gerçek sebep ton balıklı sandviçinizde gizli olabilir. JAMA Neurology'de yayınlanan bir araştırma, yüksek seviyelerde kan şekeri olan yaşlı insanların ton balığı tüketimine bağlı olarak cıva seviyesinin artması, bilişsel gerileme riskinin yüzde altmış beşe kadar artmasına neden oluyor. Bu, göz ardı edilebilecek bir istatistik değil. Kardiyovasküler riskler de aynı derecede endişe verici. Cıva, normal kalp ritmini bozar ve kalp krizi riskini artırır. Zaten kalp rahatsızlığı olan yaşlı yetişkinler için bu ek stres yaşamı tehdit edici olabilir. İşte şok edici gerçek. Yaşlıların yüzde doksan dokuzu bunun farkında değil. Haftada sadece iki porsiyon beyaz ton balığı yemenin bile cıva maruziyetini güvenli sınırların üzerine çıkarabileceği belirtiliyor.
Konserve light ton balığı bile civa oranı düşük olmasına rağmen günlük tüketildiğinde sorun yaratabilir. Ton balığını seviyorsanız konserve light çeşitlerini az miktarda tüketin, ayda iki kereden fazla tüketmeyin. Ama aşağıda önereceğim balıklar size toksik yük olmadan tüm proteini ve omega üçü sağlar. Tehlike numarası iki, beyni yok eden kral uskumru. İşte bu noktada çoğu zaman kafa karışıklığı ortaya çıkar. İyi uskumrular da var, tehlikeli uskumrular da. Kral uskumru açıkça tehlike bölgesinde. Büyük ve uzun ömürlü bir yırtıcı balık olan kral uskumru, aynı seviyelerin bir kısmını biriktirir. Yaygın olarak tüketilen deniz ürünlerinde daha yüksek seviyelerde cıva bulunmaktadır. Sinir hücreleri yaşla birlikte daha da hassaslaşan yaşlı insanlar için civaya maruz kalma bilişsel gerilemeyi hızlandırabilir. Nörolojik semptomlar yıkıcı olabilir. Hafıza kaybı, titreme, konsantrasyon güçlüğü, ruh hali değişimleri ve depresyon. Birçok yaşlı insan bu değişiklikleri deneyimliyor ve bunları yaşlanmaya bağlıyor. Haftalık balık yemeklerinin suçlu olabileceğinin farkında değiller. Kalp damar hasarı da aynı derecede ciddidir. Cıva, kan damarlarının iç yüzeyine zarar vererek kalbin elektrik sinyallerini bozar. Çalışmalar, kral uskumrusunun düzenli tüketiminin önemli bir riskle bağlantılı olduğunu ortaya koyuyor. Felç ve kalp krizi riskinin daha yüksek olması. İşte tehlikeli kısım, kral uskumru genellikle mağazalarda sadece uskumru etiketiyle satılır. Özellikle sormadığınız sürece farkında olmadan zehirli olanı seçebilirsiniz. Hem F D A hem de E P A yaşlı yetişkinleri kral uskumrudan tamamen uzak durmaları konusunda açıkça uyarıyor. altmış yaş üstü yetişkinlerin yenmemesi gereken balıklar listesinde yer alan nadir balıklardan biridir. Unutmayın, Atlantik uskumru ve İspanyol uskumru daha küçük türlerdir. Çok daha düşük civa seviyelerine sahiptir ve sağlıklı seçimler olabilir. Ama kral uskumru asla tabağınıza gelmemeli. Tehlike numarası bir, çiftlik tilapyası, iltihaplı bir bomba. Bu sizi şaşırtabilir. Tilapia, Amerika Birleşik Devletleri'nde sağlıklı ve uygun fiyatlı olarak pazarlanan en popüler balıklardan biridir. Ancak çiftliklerde yetiştirilen tilapia aslında yaşlılar için en kötü seçeneklerden biridir. Rahatsız edici gerçek budur. Çoğu tilapia çiftliği balıkları atıklarla dolu havuzlara dolduruyor. O kadar kalabalık ki balıklar kendi dışkılarının içinde yüzüyorlar. Çiftçiler hastalık salgınlarını önlemek için onlara antibiyotik veriyorlar, ette biriken pestisitler ve antifungal maddeler. Ama asıl dehşet yemeklerde.
Maliyetleri düşürmek için çiftliklerde yetiştirilen tilapia balıklarına genellikle mısır, soya fasulyesi ve hatta tavuk atıkları yediriliyor. Bu doğal olmayan beslenme şekli herhangi bir besinde bulunabilecek en iltihaplı yağ asidi profillerinden birini yaratıyor. Çiftlik tilapyasında omega altı ve omega üç oranı on bir bire kadar çıkabiliyor. Araştırmalar tilapya yemenin belirteçleri artırabileceğini gösteriyor, pastırma veya hamburger yemekten daha fazla vücutta iltihaplanmaya neden oluyor. Zaten artrit, kalp hastalığı veya diyabet hastalığı olan yaşlılar için bu iltihaplı atak her türlü rahatsızlığı daha da kötüleştirebilir. Testler ayrıca çiftliklerde yetiştirilen tilapia balığının dioksinlerle kirlendiğini ortaya koyuyor. Endüstriyel kirleticilerin kanser, bağışıklık baskılanması ve hormon bozukluklarıyla bağlantılı olduğu ortaya çıktı. Bu toksinler yağ dokusunda birikerek vücutta yıllarca kalır. Besin açısından zengin et geliştiren vahşi balıkların aksine çiftliklerde yetiştirilen tilapia düşük kaliteli protein sağlar ve neredeyse hiç protein sağlamaz. Deniz ürünlerinden beklenen faydalı besin öğelerinden bazıları aslında sağlıklı yiyecek kisvesi altında iltihaplı abur cubur yiyorsunuz. Vücutları toksin birikimine ve iltihaplanmaya karşı zaten daha savunmasız olan yaşlı yetişkinler için çiftliklerde yetiştirilen tilapia sadece nötr değil, aynı zamanda aktif olarak zararlıdır. Tehlikeli sulardan şifalı seçeneklere. Artık en popüler balıkların bazılarında gizlenen tehlikeleri biliyorsunuz. Ancak iyi haber şu ki, doğru balığı seçmek hasarı tersine çevirebilir ve vücudunuzu içeriden güçlendirebilir. Paylaşacağım balıklar temiz, güvenli ve sağlığınıza fayda sağlayacak besinler açısından zengindir, özellikle yaşlanan bedenlere yönelik. Anti-inflamatuar omega üçler ve yüksek kaliteli proteinler açısından zengindirler, kas kütlesini koruyan ve kemikleri ve beyni koruyan mineralleri içerir. Pahalı veya bulunması zor değiller. Düzenli tüketildiğinde sağlığınızı dönüştürebilecek pek çok uygun fiyatlı seçenek bulunmaktadır. Yaşlanmanıza güç, berraklık ve canlılık katacak dört balığa bir göz atalım. Bölüm iki. altmış yaş üstü kişiler için en iyi dört balık. En iyi balık numarası dört, protein kaynağı vahşi Pasifik morinası. Sağlıklı balık denildiğinde çoğu kişinin aklına somon gelir. Ama vahşi Pasifik morinası her yetişkinin sofrasında yer almayı hak ediyor. İşte morina balığının yaşlanan vücutlar için neden harika olduğunun nedenleri. Tek bir porsiyon yaklaşık kırk gram yüksek kaliteli tam protein sağlar.
iki gramdan az yağ içerirken sadece yüz seksen kaloridir. Sarkopeni ile mücadele eden yaşlılar için neredeyse mükemmel bir beslenmedir. seksen yaş üstü yetişkinlerin neredeyse yarısını etkileyen yaşa bağlı kas kütlesi kaybı. Yeterli protein alınmazsa kaslar küçülür, denge bozulur ve bağımsızlık kaybolur. Morina balığı var olan en verimli protein kaynaklarından biridir. Çünkü aşırı kalori veya sağlıksız yağ vermeden kasları besler. Ancak morina balığının asıl sihri içeriğindeki selenyumdur. Tek porsiyonu günlük selenyum ihtiyacınızın yüzde yüzünden fazlasını karşılar. Bu eser element, hücreler için mikroskobik bir zırh görevi görür ve tiroid fonksiyonunu destekler, bağışıklık sistemini güçlendirir ve oksidatif stresle savaşır, yaşlanmayı hızlandıran hücresel yaşlanma. N I H araştırması daha yüksek seviyelere sahip yaşlı insanların selenyum içeren besinlerin bilişsel işlevleri iyileştirdiği ve yaşa bağlı hastalıkların görülme sıklığını azalttığı görülmüştür. Morina balığını tercih ettiğinizde sadece kaslarınızı beslemekle kalmıyor, aynı zamanda beyninizi de koruyorsunuz. Morina balığı aynı zamanda kemiklerin güçlenmesi için gerekli fosforu ve B on iki vitaminini de çok kolay emilebilen bir formda sağlar. Birçok yaşlı insan emilim nedeniyle B on iki eksikliği geliştirir. Yaş ilerledikçe azalır, kansızlık, yorgunluk ve sinirsel sorunlara yol açar. Güvenlik açısından bakıldığında morina balığı istisnadır. Bu balıklar Alaska'nın temiz, soğuk sularında nispeten kısa bir yaşam sürerler, en az kirleticiyi biriktirmek. Alaska'daki morina balıkçılığı da dünyanın en sürdürülebilir avcılıklarından biridir. En iyi besin değeri için morinayı orta ateşte fırında pişirin veya buharda pişirin. Yağda eriyen vitaminlerin emilimini artırmak için zeytinyağı ve limon suyuyla birlikte tüketin. Vahşi doğada yakalanan Pasifik morinası çok da çarpıcı görünmeyebilir. Ancak gücü korumak için en etkili ve temiz proteinlerden biridir. altmış yaşından sonra beyin sağlığını desteklemek ve bağımsızlığı korumak. En iyi balık numarası üç. Sardalyalar, çok küçük olanlar, boyutuna aldanmayın. Sardalya her lokmasında muazzam sağlık faydaları barındırır. Bu da onları yaşlıların tüketebileceği en güçlü süper besinlerden biri haline getiriyor. Öncelikle omega üç içeriğinden başlayalım. Sardalya, porsiyon başına neredeyse diğer tüm balıklardan daha fazla iltihap önleyici omega üç sağlar.
Yaşlandıkça vücudumuz doğal olarak daha fazla bileşik üretir, eklem ağrısını, arter hasarını ve bilişsel gerilemeyi teşvik eden iltihaplı etkenler. Sardalya'daki omega üç, E P A ve D H A iç yangın söndürücüler gibi davranır, kronik inflamasyonu yatıştırır ve kardiyovasküler sistemi korur. Çalışmalar, balık yiyen yaşlı insanların sürekli olarak haftada iki kez sardalya gibi mavi olanların hastalık oranlarının daha düşük olduğu görülmüştür. Kalp hastalığı, hareket kabiliyetinde iyileşme ve daha istikrarlı bir ruh hali. Ancak sardalyanın omega üçlerin ötesinde faydaları da var. Yaşlı insanlar için gerekli olan D vitamininin birkaç doğal kaynağından biridir. Cildi güneş ışığını bu hayati besine dönüştürme yeteneğini kaybeder. D vitamini eksikliği kemiklerin zayıflamasına, düşme riskinin artmasına, iyileşmenin gecikmesine ve hatta depresyona neden oluyor. Bir kutu sardalya, günlük D vitamini ihtiyacınızın yaklaşık yüzde kırkını karşılar. Yumuşak, yenilebilir kemiklerinin kalsiyum ve fosforuyla birlikte kemik oluşumu için mükemmel üçlüyü biyo yararlanabilir bir formda elde edersiniz. Çoğu insanın bilmediği bir şey var. Sardalyalar dipte bulunur, besin zincirinin bir parçasıdırlar. Çünkü diğer balıklar yerine planktonla beslenirler. Bu pratik olarak cıva veya ağır metal biriktirmedikleri anlamına gelir. Bu da onları düzenli tüketim için en güvenli balıklardan biri haline getiriyor. Sardalya aynı zamanda sinir sağlığı için bol miktarda B on iki vitamini sağlar ve kas bakımı için tam proteinler. Araştırmalar, sardalya tüketen yaşlı insanların düzenli olarak daha güçlü kemiklere, daha iyi kardiyovasküler sağlığa ve daha fazla zihinsel berraklığa sahip olma eğilimindedirler. Hazırlanışı basittir. Konserve sardalyaları doğrudan konserveden alıp salatalarınıza ekleyin. Bunları avokado ile birlikte tam buğday ekmeğinin üzerine ezerek tüketebilir veya makarna ve otlarla karıştırabilirsiniz. Uzun raf ömrü ve uygun fiyatı sayesinde sardalyalar en çok tüketilen yiyeceklerden biridir. Omega üç alımını istikrarlı bir şekilde artırmak kolaydır. En iyi balık numarası iki. Beyin koruyucusu vahşi Alaska somonu. Dünya çapında beslenme uzmanlarının tıbbi bir gıda olarak kabul ettiği bir balık varsa o da vahşi Alaska somonudur. Yaşlılar için hem sağlıklı hem de dönüştürücü bir etkiye sahip. Somonu diğerlerinden ayıran özelliği omega üç içeriğidir. Bunlar herhangi bir omega üç değil, en değerli iki tür E P A ve D H A.
Pittsburgh Üniversitesi'nden yapılan bir araştırma, yaşlı insanların daha yüksek kan D H A seviyeleri, daha iyi beyin hacmine ve performansına sahip oldukları, düşük seviyedekilere kıyasla daha güçlü hafızaya sahip oldukları görülmüştür. Bu, somonun yalnızca beyin bozulmasını yavaşlatmakla kalmayıp aynı zamanda yardımcı olduğu anlamına gelir. yetmişli ve seksenli yaşlarda beyin çevikliğini ve dayanıklılığını aktif olarak korumak için. Anti-inflamatuar etkisi tüm vücuda yayılır. Klinik çalışmalar haftada en az iki kez yabani somon yemenin C-reaktif protein düzeylerini önemli ölçüde azaltabilir. Bu da önemli bir belirteçtir. Kalp hastalığı ve eklem ağrısıyla bağlantılı iltihaplanmanın. Günlük ağrılardan muzdarip yaşlılar için bu önemli bir rahatlama sağlayabilir. Kas geliştirme açısından bakıldığında somon porsiyon başına yaklaşık kırk gram yüksek kaliteli biyo yararlanımlı protein sağlar. Yaşlandıkça vücudumuz proteini kullanmada daha az verimli hale gelir. Protein alımı yeterli görünse bile kas kütlesinin kaybına neden olan diyetin. Somondaki yüksek kaliteli proteinler kaslara ham madde sağlar, güçlü kalmak, dengeyi sağlamak ve tehlikeli düşmeleri önlemek için gereklidir. Ancak somonun gizli silahı, yabani somona turuncu pembe rengini veren antioksidan olan astaksantindir. Bu güçlü bileşik hücreleri oksidatif stresten korur, cilt elastikiyetini destekler, göz sağlığını iyileştirir ve hatta direnci artırır. Vahşi somon ayrıca kalbi korumak için selenyum, B vitaminleri sağlar, sinir sağlığı ve enerji metabolizması, kemik ve bağışıklık sistemini güçlendirmek için D vitamini. Vahşi Alaska somonunu özellikle güvenli kılan şey saflığıdır. Bu balıklar temiz, soğuk sularda yüzer ve doğal olarak beslenirler, cıva ve P C B'ler gibi kirleticilerin minimum düzeyde bulunmasıyla sonuçlanır. Bunlar genellikle çiftlik balıklarında bulunur. Maksimum besin değeri için orta ateşte pişirin, buharda pişirin veya kızartın. Bir öğünde sebzeler ve zeytinyağı ile birlikte tüketin. Uzun ömürlülüğü, gücü ve bilişsel işlevi destekleyen. Numarası bir en iyi balık, gökkuşağı alabalığı, tam paket. İnsanlar en sağlıklı balığı düşündüklerinde genellikle somon balığı akla gelir. Ancak altmış yaş üstü kişiler için gökkuşağı alabalığı sessizce denemeye değer. Taç, somon, morina ve sardalyanın faydalarını bir araya getirdiği için var olan en temiz ve en güvenli balıklardan biri olmasının yanı sıra.
Güvenlik alabalıkları hemen ayırır. Kalabalık koşullarda yetiştirilen birçok çiftlik balığının aksine ve antibiyotiklerle Amerika Birleşik Devletleri'nde yetiştirilen gökkuşağı alabalığı sıkı standartları takip ederek temiz tatlı su sistemleri. Vücudunuzda civa, kirletici maddeler veya gizli kimyasalların birikmesi konusunda endişelenmenize gerek yok. İçerdiği omega üç kalbi korumak için idealdir. Tek bir porsiyon kilo vermek için mükemmel olan yaklaşık bin miligram omega üç yağ asidi sağlar. Kronik iltihaplanmayı önler, arter esnekliğini korur ve ağrıya karşı korur, birçok yaşlı insanı etkileyen eklem ve bilişsel bozukluk. Ama alabalık sadece omega üç içermiyor. Ayrıca yaşlıların çok ihtiyaç duyduğu mineraller açısından da zengindir. Potasyum, altmış yaş üstü insanların yaklaşık yüzde yetmişi yüksek tansiyon hastasıdır. Potasyum, fazla sodyumun dengelenmesine yardımcı olarak kan basıncını doğal olarak düzenler ve felç riskini azaltır. Fosfor, kalsiyumla birlikte kemikleri korur ve kırılmaları önler. Demir, kırmızı kan hücrelerinin üretimini uyarır ve yaşla birlikte daha da yaygınlaşan yorgunlukla mücadele eder. Çinko, bağışıklık sisteminin işleyişi için gereklidir. Yaşlandıkça tat ve koku alma duyusunun iyileşmesi ve korunması. B vitamini profili olağanüstü. Alabalık, iyi H D L'yi artırarak ve kötü L D L'yi azaltarak sağlıklı kolesterolü destekleyen niasin, B üç vitamini sağlar. Yeterli miktarda niasin tüketen yaşlı yetişkinlerde kalp hastalığı riski daha düşüktür. Sinir sağlığı ve zihinsel berraklık için bol miktarda B on iki vitamini ekleyin, hücre zarlarını koruyan ve bağışıklık sistemini güçlendiren E vitamininin yanı sıra. Omega üç ve selenyum ile birlikte E vitamini sıtma hastalığına karşı üçlü koruma sağlar, oksidatif stres ve yaşa bağlı bozulma. Pratik açıdan bakıldığında alabalığın hafif tadı ve yumuşak dokusu sindirimini inanılmaz derecede kolaylaştırır. Bazı balıkları çok yağlı bulan yaşlılar için ister sert ister güçlü olsun, alabalık mideye karşı nazik olmasının yanı sıra birinci sınıf besin sağlar. Gökkuşağı alabalığı da oldukça çok yönlüdür. Fırında pişirilebilir, sotelenebilir veya ızgarada otlar ve limonla pişirilebilir. Besin değerlerini kaybetmeden farklı pişirme yöntemlerine uyum sağlar, diyetten sıkılma olasılığını azaltır. Özetle, gökkuşağı alabalığı yaşlılar için ideal bir balıktır. Temiz, güvenli, besin değeri yüksek ve lezzetli. Aynı zamanda kalbinize, beyninize, kemiklerinize ve bağışıklık sisteminize bakın.
Güçlü ve sağlıklı bir şekilde yaşlanmak için düzenli olarak yemelisiniz. O da gökkuşağı alabalığıdır. Seçim senin, gelecek senin, işte karşınızda. altmış yaşından sonra balıkla ilgili tüm gerçekler. Bazı çeşitleri sessizce kalbe, beyne ve eklemlere zarar verir, vücudu toksinlerle ve iltihapla doldururken. Diğerleri her hücrenizi besler, hafızanızı korur ve sonsuza dek kaybettiğinizi düşündüğünüz enerji ve gücünüzü geri kazandırır. Bu gece sadece akşam yemeğiyle ilgili değil. Bugün tabağınıza koyduğunuz şey, yarın yaşam kaliteniz olur. Bakkaldan aldığınız ürünleri güvenle taşıyıp taşıyamayacağınızı belirleyin. İlginç sohbetlerin tadını çıkarın ve seksen yaşına kadar bağımsız bir şekilde yaşayabiliyorlar. Seçim güçlü ama basit. Yanlış balığı yemeye devam ederseniz riskler sessizce birikir. Felç, hafıza kaybı, eklem ağrıları, hızlı yaşlanma. Yabani somon, sardalya, morina veya gökkuşağı alabalığı gibi doğru olanları seçin ve vücudunuza her hafta ilaç vermiş olacaksınız, kelimenin tam anlamıyla.